Merhaba, bugün sizi tarihin en büyük zincirleme reaksiyonlarından birinin tam ortasına götüreceğim. Tek bir hareketin dev bir imparatorluğu nasıl yerle bir ettiğini, yani kavimler göçünü adım adım domino taşları gibi izleyeceğiz. Hiç düşündünüz mü? Yüzyıllardır ayakta duran, yenilmez görünen o devasa süper güçler nasıl olurdu bir anda tarihe karışır? İşte bu sorunun cevabı basit bir savaştan çok daha fazlası. Her şey birbiriyle bağlantılı. Aynen öyle. Tıpkı yan yana dizilmiş domino taşları gibi. Biri devrilir, o diğerini devirir ve sonunda durdurulması imkansız bir hareket başlar. Bizim hikayemiz de tam olarak böyle başlıyor. Peki o ilk domino taşı devrilmeden hemen önce dünya nasıl bir yerdi? Hadi gelin zamanda geriye gidelim dördüncü yüzyılın sonlarına ve o gergin atmosferi bir koklayalım. O dönemde aslında iki ayrı dünya vardı. Bir tarafta bütün Akdeniz'e hükmeden devasa, uygar Roma İmparatorluğu. Ama dışarıdan göründüğü gibi değildi. İç savaşlar, ekonomik krizler, bitmek bilmeyen taht kavgaları yüzünden içeriden yavaş yavaş çürüyordu. Diğer tarafta ise Roma'nın kuzey sınırlarında Romalıların barbar diye aşağıladığı Cermen kabileleri yaşıyordu. Ama onlar da kendi dertleriyle boğuşuyorlardı. Yani bir yanda zayıflayan bir dev, diğer yandaysa hareket etmeye zorlanan, sıkışmış kitleler. Sınırlar gergindi. Hava her an patlamaya hazır bir barut fıçısı gibiydi. Sakın Cermenleri sadece yağmacı, savaşçı bir topluluk olarak düşünmeyin. Bu büyük bir yanılgı olur. Aslında onları yerlerinden eden çok daha temel, çok daha insani sorunlar vardı. Havalar soğuyordu, ekinler donuyordu, nüfusları artmıştı ama verimli topraklar yetmiyordu. Üstüne bir de kendi aralarındaki bitmek bilmeyen rekabet. Onlar sadece istilacı değildi yani. Onlar hayatta kalmaya çalışan insanlardı. Ve işte tam bu gerginliğin ortasına sahneye öyle bir güç çıkıyor ki her şeyi ama her şeyi değiştirecek. Doğudan gelen bu güç o ilk domino taşını devirecek ve bütün bir kıtayı ateşe verecek olan kıvılcım, Hunlar. Bu sözler Romalı bir tarihçiye ait, Hunların Avrupa'da yarattığı o dehşeti, o korkuyu daha iyi ne anlatabilir ki? Düşünsenize, daha önce hiç görmediğiniz, at üstünde fırtına gibi esen inanılmaz bir savaş makinesiyle karşılaşıyorsunuz. Peki bu korkutucu savaşçılar nereden çıktı durup dururken? Aslında her şey Asya steplerinde başlıyor. Oradaki kuraklık, kaynak kıtlığı ve siyasi çatışmalar onları dalga dalga batıya, Avrupa'nın kapılarına kadar itmişti. Onların gelişi büyük fırtınanın habercisiydi. İşte şimdi hikayemizin tam kalbine iniyoruz. O meşhur domino etkisine. Hunların gelişi nasıl oldu da bütün bir kıtayı yerinden oynatan devasa bir zincirleme reaksiyona dönüştü?
Olay aynen şöyle gelişiyor bakın. Hunlar geliyor, alanları önlerine katıp batıya sürüyor. Yerinden olan alanlar kaçarken Gotların topraklarına giriyor, onları yerinden ediyor. Gotların gidecek yeri kalmıyor, çaresizce Tuna Nehri'ni aşıp Roma topraklarına sığınıyorlar. Ve bu bir çığ gibi büyüyor. Her yerinden edilen topluluk bir sonrakini itiyor, o da bir sonrakini. Durdurulamaz bir insan seli bu, bütün bir kıta resmen yer değiştiriyordu. Romalı filozof Seneca'nın şu sözleri olayın insani boyutunu o kadar güzel özetliyor ki, bu haritalarda yer değiştiren kabile isimlerinden ibaret bir şey değil. Bu evini, yurdunu, her şeyini geride bırakıp bilinmeze doğru yola çıkan milyonlarca çaresiz insanın hikayesiydi. Peki, bütün bu insan seli o yenilmez denilen Roma İmparatorluğunu nasıl etkiledi? Bu devasa göç dalgası, imparatorluğun o meşhur savunmasını ve iç düzenini nasıl paramparça etti? Roma'nın o meşhur lejyonları. Ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, bu kadar büyük, bu kadar çaresiz bir kitleye karşı durmaları imkansızdı. Sınırlar birer birer aşıldı, imparatorluğun eyaletleri yağmalanmaya başlandı ve merkezde tam bir kaos hakim oldu. İmparatorluk artık kendi topraklarını bile koruyamaz hale gelmişti. İşte size ilginç bir bilgi. Hani bugün kullandığımız vandalizm kelimesi var ya, kasıtlı olarak bir şeyleri yok etme, kırma, dökme anlamında. İşte o kelimenin kökeni tam da bu olaya dayanıyor. dört yüz elli beşte Roma'yı yağmalayan Vandalların yaptıkları o kadar büyük bir yıkım olmuş ki isimleri tarihe ve dile böyle kazınmış. Bu zaman çizelgesi sonun ne kadar hızlı geldiğini resmen yüzümüze çarpıyor. Düşünün, üç yüz doksan beşte imparatorluk zaten zayıflayıp ikiye bölünüyor. Sadece on beş sene sonra yani dört yüz onda ebedi şehir denilen Roma, tarihi boyunca ilk defa barbarlar tarafından yağmalanıyor. Daha bu şoku atlatamadan dört yüz elli beşte bu sefer Vandallar geliyor ve şehri yerle bir ediyor. Ve son darbe dört yüz yetmiş altıda son Batı Roma İmparatoru da bir Cermen komutan tarafından tahttan indiriliyor. Bir asırdan daha kısa bir sürede bin yıllık koca bir imparatorluk tarih sahnesinden siliniyor. Ve işte o meşhur tarih, dört yüz yetmiş altı. Batı Roma İmparatorluğu'nun resmen bittiği, antik çağın kapandığı ve yepyeni, belirsiz bir dönemin, Orta Çağ'ın başladığı yıl. Ama unutmayalım, her son aslında yeni bir başlangıçtır. Roma'nın yıkılışı bir felaketti, evet, ama onun küllerinden yepyeni bir dünya doğdu. Peki bu çöküş aslında nasıl bir dönüşümün habercisiydi? Düşünsenize, bir anda bütün o merkezi otorite, imparatorluk ordusu, yolları güvenli tutan sistem yok oluyor. Avrupa'da muazzam bir güç boşluğu, yollar tehlikeli, ticaret durmuş, şehirler boşalmış, tam bir kaos. İşte bu kaos ortamı insanlara hayatta kalmak için yepyeni yollar aramaya itti.
İşte bu arayışın sonucunda ortaya çıkan sistem, feodalizm. Madem imparator bizi koruyamıyor, o zaman bir de bizi koruyabilecek yerel bir güce, bir lorda sığınalım dediler. Böylece güç, imparatorun sarayından çıkıp toprağı ve kılıcı olan yerel lordların şatolarına geçti. Bu sistem, yani toprağa karşılık sadakat ve koruma, Avrupa'yı bin yıl boyunca şekillendirecek ve Orta Çağ'ın temelini atacaktı. Bu tablo gerçekten müthiş. Çünkü kavimler göçünün en somut, en kalıcı mirasını gözler önüne seriyor. O gün kaçıp yerleşen kabilelerin kurduğu krallıklar, bugünkü modern Avrupa ülkelerinin ta kendisi oldu. Frankların yerleştiği Galya, Fransa'ya dönüştü. Angıllar ve Saksonların gittiği Britanya, İngiltere oldu. Bugün bildiğimiz Avrupa haritası aslında o günlerde, o büyük kaosun içinde çizilmeye başlanmıştı. Yani ortaya çıkan dünya eskisinin kötü bir kopyası değildi. Tamamen yeni bir şeydi, bir sentezdi. İmparatorluk gidince oluşan o muazzam boşluğu kilise doldurdu, Roma'nın mirasını korudu ve kıtanın birleştirici gücü haline geldi. Roma'nın yazılı kanunlarıyla Cermenlerin gelenekleri birleşip yepyeni hukuk sistemleri doğurdu. Savaş alanında bile Hunların getirdiği kompozit yay gibi teknolojiler Avrupa'nın savaş tarzını sonsuza dek değiştirdi. Yani evet, bir dünya yıkıldı ama onun enkazından bambaşka bir dünya, yani modern Avrupa'nın temelleri yükseldi. Bu bir çöküş olduğu kadar sancılı bir doğum da aslında. Ve hikayemizi bu soruyla noktalayalım. Tıpkı bin altı yüz yıl önce bir kuraklığın koca bir imparatorluğu devirmesi gibi, bugün de küçücük bir olayın bütün dünyayı etkilediği zincirleme reaksiyonlar yaşıyoruz. Peki bizim çağımızın domino taşları neler? Düşünmeye değer. İzlediğiniz için çok teşekkürler.